Olayın tamamı bu mu?
Olayın tamamı bu. Hepinizin katıldığından dolayı hepinizi yürekten kutluyorum. on beş on iki bin on dört Çarşamba günü bu vadiden toprak almak için gelen D S İ ve özel sektörü geri püskürttüğünüzden dolayı sizleri yürekten kutluyor. Bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğimize söz veriyorum. Bu, bu noktadan sonra burası için hazırlamış olduğumuz basın açıklamasını Selvi kardeşimiz size okuyacak ve ondan sonra da burada Ege Türk T V huzurunda bir topluca sizlerin de arkamda olduğu bir röportaj yapacağız. Ondan sonra da hep beraber arabalarımıza binip köyümüze döneceğiz. Ve biz bu mücadeleyi burada başlatmış oluyoruz. Hepinizi tekrar buraya geldiğiniz için teşekkür ederim.
Mehmetalan Köyü Kirişlik Vadisi'nde yapılması düşünülen bir baraj projesi bulunmaktadır. Yapılması planlanan bu barajın köyümüz için büyük bir tehdit oluşturduğundan ve bu zamana kadar her ne kadar uğraşsak da hiçbir kurumdan tam anlamıyla bu baraj projesi hakkında bir bilgi sahibi edinemediğimiz gibi buraya zemin çalışması için gelen mühendislerle yaptığımız görüşmelerde köyümüze bir zarar olmayacağı, hatta bize faydası olacağı gibi komik bilgiler söylenmiştir.
Fakat haritalara bakıldığında bize hiçbir faydası olmayacağı gibi köyümüzün baraj sahası içerisinde kaldığından yerinde kaldırılması gibi bir durumla karşı karşıya kaldığımız için son derece ciddi bir kaygı duymaktayız. Köyümüzün kaldırılması gibi bir durumdan dolayı insanlar son derece huzursuz ve geleceği hakkında endişelidir. Bu yüzden bilinmelidir ki iki yüz yıldır burada huzurlu bir şekilde yaşamını devam ettiren biz Mehmetalan köylüleri ne olursa olsun asla ama asla köyümüzü terk etmeyeceğiz. Bu köy, bu araziler bizlerin ataları, dedeleri, nineleri tarafından sırtlarında su bidonları taşıyarak bu hale getirilmiştir. O yüzden binbir zorluk ve çilelerle kazanılan bu yerlere sahip çıkmak bizim en büyük onurumuz ve vicdanımızdır. Atalarımızdan bizlere bırakılan bu güzel köyümüzü, doğamızı, tarlalarımızı bizler de çocuklarımıza bırakmak en büyük arzumuzdur.
Artık ona gerek yok. Mehmetalan Köyü Metin Aktaş'la görüşüyoruz. Ee, burada bir baraj projesi olduğunu biraz önce tanık olduk. Bunun e, başlangıcını bize anlatabilir misiniz?
Şimdi biz e, iki bin dokuz yılında muhtar olduğumuzda bu söyleniyordu. Daha bizim küçüklüğümüzden beri, yani ben elli üç yaşındayım, küçüklüğümüzden beri burada baraj olacağı söyleniyordu. Fakat ciddiyeti anlaşılmamıştı. Ama biz muhtar olduktan sonra bir, bir yıl önce burada toprak almak için bir grup geldi. Biz de onları genç kardeşlerimle geri gönderdik. Ve aradan biraz geçtikten sonra tekrar bu Kirişlik Vadisi'nde e, toprak alındığını duyduk. Ve bütün arkadaşlar birbirimize irtibat kurup gelip kepçeleri aynı, aynı şekilde bizim tapulu arazilerimizden hiç kimsenin izni olmadan toprak alamayacağını söyledik. Ve bunun mütakibinde de bu ayımızın, bu ayın on beşinde e, beni Edremit Kaymakamlığı'ndan çağırdılar. Ve işte toprak almak için gelecekler ama sizin topraklarınızdan değil, yollardan, kamusal alanlardan toprak alacağız diye söylediler. Ve peşinden de işte on beşinde jandarma karakolu karakolunda karakol komutanı çağırdı. Yanlarında D S İ mühendisi ve belki de bilmiyorum üç tane de özel sektör mühendisi ve karakol komutanı oturmuşlar. Bana gene aynı şekilde biz sizin tapulu mallarınızdan değil ama yollardan, kamusal alanlardan toprak alacağız, analizini yapacağız, fizibilite çalışması yapacağız dediler. Ben de dedim ki komutana, komutanım siz kamusal alan diyorsunuz ama bu kamusal alan kamu ne demektir? Kamu bizleriz. Sizler kamunun görevlilerisiniz. Sen bir kamu görevlisisin dedim. Mühendis arkadaşım bir kamu görevlisi dedim. Ben de yıllarca kamu görevi yaptım dedim. Ama kamusal alan dediğin zaman benim köylümün alanıdır dedim. Biraz duyguluyum.
Tamam. Devam. Devam. Sağlık olsun. Şimdi peki bu gelenler <clears throat>
Ve bunlar beni kendileriyle beraber gelmemi söylediler. Ben de sizin yanınızda görüldüğümde herkes bana sokaktaki köpek dahi satılmış muhtar derler. Ben sizle gelemem dedim. Ve onların yanlarından ayrıldığımda tüm azalarımı ve köyde ileri gelen arkadaşlarımı aradım. Bir grup hani otuz ya da kırk kişi gelip buradan o kepçeleri, jandarma ile beraber gelen kepçeleri geri gönderdik. Ve işte ondan sonra da biz burada bu basın açıklamasını yapmasını ve biz köylü olarak yani basın açıklamasını yapmasını. Aslında ben öyle kendime inanıyorum ki şu körfezde buraya on bin kişiyi getiririm. Ama biz Mehmetalan olarak bu mücadelenin sonuna kadar olduğumuzu göstermek için bu basın toplantısını yaptık.
Şu anda sadece Mehmetalanlılar var burada, başkaları da var mı?
Bu anda, şu anda burada sadece Mehmetalanlar ve basın, yayın basından olan arkadaşlarımız var. Tabii candan gönülden yan köylerden olan yani gene köylü arkadaşlar da var yani. Ama burada şimdi şu anda burada bulunanların yüzde doksan beşi Mehmetalan halkından. Ve onun için biz köy olarak tek vücut, tek yürek olarak bu işin mücadelesini verirsek biz bu barajı burada yaptırmayacağız. Ama ille de illakin, illakin de bu baraj olacaksa Kirişlik Vadisi barajın altında kalmaması gerektiğini söylüyoruz yani.
Size resmi bir e, başvuru yapıldı mı?
Şu ana kadar barajla ilgili muhtarlık olarak hiçbir resmi yazı gelmedi. Şu anda biz onun da cevabını istiyoruz. Bu konudan bilgi istiyoruz ama bilgiler bize komik veriliyor yani. Ben daha önce yirmi beşinci Balıkesir yirmi beşinci D S müdürüne çıktık ve ondan bilgi almak için gittik. O bana şunu söyledi. Yanımda gene birinci azam, o dönemin birinci asası, şimdi gene azam olan Ali Uçak vardı. Bize Havran e, Edremit'in sularının tuzlu olduğu söylendi. Yeraltı kaynakları sularının. Ben de sayın müdürüm bu suların tuzlanmasının tek sebebi, tek nedeni sizsiniz dedim. Çünkü dedim Havran Barajı'nı yaptınız. Havran çayı denize özgür akamadı. Orada milyonlarca yarasa yok ettiniz ve deniz geri basınca Havran ve Edremit'in suyu tuzlu çıktı. Siz Mehmetalan'ın üzerine bu Zeytinli Barajı'nı yaparsanız bizim Akçay'da denizin içinden içtiğimiz, artezyen atıp içtiğimiz tatlı suyu da tuzlu çıkaracaksınız. Zeytinin suyunu da tuzlu çıkaracaksınız. Biz onun için bu Zeytinli Barajı'na sonuna kadar karşıyız ve siz dedim bu barajı bir de kendiniz için yapsanız, devlet için yapsanız, belediye için yapsanız biz gene ona belki vicdanen sizlere yanında olabiliriz. Ama siz bu barajları büyük bir ihtimalle yandaşlara verip kırk dokuz yılına kiralayıp bu Edremit Körfezi'ndeki Bu Edremit Körfezi'ndeki bütün vatandaşlarımızın su parası alaraktan bir yerde bir inek gibi sağılır hale getireceksiniz. Birilerine rant yapacaksınız. Onun için biz bu barajın sonuna kadar karşısındayız ve bu barajı buraya yaptırmayacağız diye. Müdüre bunları aynen böyle söyledim. Karakol komutanına da söyledim. D S E mühendislerine de söyledim. Biz bu şekilde bu mücadelemizi bu köylümle burada beraber yeniden buradan tekrar tek vücut olarak sonuna kadar varız ve bu mücadeleyi son kazanacağız.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Hüseyin Bey.
Bir şeyler söylemek ister misiniz? Niye geldiniz buraya?
Köyümüze baraj, köyümüzün kalkmaması için, buraya baraj olmaması için
Baraj olduğu zaman köy kalkacak mı?
öyle diyorlar.
Hmm, peki başka nasıl zararlar olacak acaba?
Her türlü zarar olacak. Ormanlar gidecek, zeytinlikler gidecek.
Su gelmeyecek.
Su gelmeyecek. Hepsi gidecek.
Sen ne diyorsun bu işlere?
Ben de bunun dediği gibi diyeyim. seksen üç yaşındayım ben.
Evet.
Bu memlekette doğdum, bu memlekette büyüdüm.
Evet.
Bu Kirişli Boğazı'nda üç yüz çuvallık bizim de var yerimiz.
Peki burada? Heh.
Gittiğini, gittiğini istemiyor. Köyümüzün kalktığını istemiyor.
Evet. Burada baraj olursa belki baraja yüzmeye gelirsiniz.
Aa yüzmek biz, istemek biz yüzmek falan. Biz yüzecek olduk mu buluruk denizi falan yüzerek. <laughs> İstemek. Çayımızda yüzerek biz.
Peki. Peki başarılar diliyorum.
İstemek oğlum. Köyümüzün kalktığını istemek, tarlalarımızın su altına kaldığını istemek. İstemiyor biz barajı.
Evet tabii.
Ben burada küçücüktüm. Hayvanlarla bu ağaçları suladım. Öyle büyüttüm. Yazık değil mi bu insanların emeğine? Günah değil mi yani? He? Ben altmış yedi sekiz yaşındayım. Biz buraları öyle eriştirdik. Şeyler için o zaman hükümet de şimdi, şimdi hükümette şey hindi hükümet de o zaman hükümet değil miydi? Neden önceden kalkmamışlar? He? Neden kalkmamışlar? Ben on sene evvelisi benim aşağıda bir bahçem var. Buraya baraj ölçmeye geldiler. Çayın içerisine içerisine geliyor birisi. Bir genç bir şey. Kocaman metre gibi bir şey var elinde. Geldi yanıma. Oğlum dedim. Kolaylı gelsin yine dedi. Sağ ol oğlum dedim. E dedi. Sen dedim ne yapıyorsun oğlum dedim. Biz dedi baraj ölçüyük dedi. Nereye ölçüyorsunuz dedim. Böyle ettim de. Şu dedi karşı kayayla şu karşı şeye dedi. Ama teyze dedi. Şu karşı çürük dedi. Ölçtüğümüze göre. E on sene geçmeden böyle oldu. Ama yazık değil mi bu insanlarımızın emeğine?
Demek ki çürük değilmiş.
Bilmiyorum işte benim yani duyduğum şey o ada, şeyden, ölçümcüden öyleydi. Bu çayın yukarısı geniş. Bu insanların emeğini zayi edeceklerini yapsınlar, yukarı yapsınlar. Bu çayın yukarısı derin, oralara yapsınlar.
Gene su gelmiyor.
Ne bu kadar insanın canını yakıyorlar?
Oraya da yaparlarsa yine size su gelmeyecek.
Değil mi?
Olsa da bu derece olma. Böyle tarlalarımız gitmez. Tarlalarımızın için uğraşıyor.
Onların tarlası gitmez mi o zaman?
He? Onlar kendi düşünsün o zaman onu. Biz düşünecek değiliz onu o zaman.
Oradakiler mi düşünsün?
Oradakiler düşünsün. Baştakileri düşünsün o zaman. Orman düşünsün o zaman. Biz düşünmüyor.
Yukarıda köy yok mu?
Yok. Yok yukarıda. Yukarısı daha derin. Bu çayın geniştir. Yukarısı çok geniştir. Bu vadedir bu çayın yukarısı. Bu yandan gelen de su gelir, bu yandan gelen su da gelir. Bu çayın yukarısı böyle bir vadedir. Oralara yapsın. Ne, ne kayalıklar var, ne derin yerler var. Oralara yapsınlar.
Orada size zarar verir. Alana sokmamak gerekir.
E, herhalde yani. Herhalde. Ama bu kadar can yanacağına oralar yine o kadar değil.
Gele gele size de dayanır ama.
Dayansa da bu derece dayanmaz. Bizim köyümüz öldü diye buralara bir şey oldu mu? Yok. Tarlası bahçesi buralar bizim köyümüzün. Köyümüz kalksa da biz öldük o zaman, kalkmasa da öldü yani köyümüz.
Ee, sonuna kadar direneceksin.
Sonuna kadar. Bak ben bastonla geziyorum. Sonuna kadar dilenecek.
Başarılar diliyorum.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Yine konuşma imkanı verirsen.
Tabii buyurun.
Bu barajın Zeytinli Belediye Düğün Salonu'nda çalıştayı vardı. Ama ne kadar zaman olduğunu bilmiyorum. Bu çalıştayda da ben de iki bin beş mi neyse iki bin beş bu çalıştaya ben de katıldım. Bir köylü olarak katıldım ve itiraz ettim. Mümkün değildir dedim. Vatandaşın biri çıktı ki köylü cahil dedi. Oysa ben üniversite mezunu bir polis memuruyum. Ha, köylü cahildir dedi. Doğru dedim. Ben cahilim. Çünkü senin orada tarlan yok. Bekara karı boşamak çok kolaydır beyefendi dedim. Ve bu arada toplantı sonunu ben izah edeyim. Dedi ki bir e, zannederim İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim görevlilerinden herhalde jeoloji mühendisi olması lazımdır. Dedi ki bu barajın buraya yapılması çok zor. Neden zor? Çünkü birinci sınıf deprem fay üstü diyor. Birinci sınıf deprem fay üstü olan bir yerde barajın yapılması çok zor olan bir şey.
Felakete davetli.
Felakete davettir. Çünkü şu anda Akçay bir suyun üzerinde yüzüyor. Ve burada yapılacak olan bir barajın ne kadar tehlikeli. Burası için değil, Körfez için tehlikeli. Diyor ki Dikili ile Küçükkuyu arasındaki yerleşim yerlerinin su ihtiyacı giderilecek. Kardeşim Madra Dağı var orada. Gidin Madra Dağı'na, istediğiniz kadar su var orada. Niye siz buraya dikiyorsunuz?
Bu köyün eğer bu baraj gerçekleştiği andan itibaren yüzde seksen beş fakirleşir.
Ekonomisi bitmiştir ya.
Ekonomi biter. Yüzde seksen beş. Kendine asacak ağacı, şey kalmıyor burada. Aile kalmıyor. Bu kadar, bu kadar hani adil, adaletsizlik şey olur. Ve şeydeki Muğla Üniversitesi'nde bir profesörün de kartını verdi. Hala evinde kartı. Baraj gerçekleşmeye başladığı andan itibaren beni ararsan sevinirim dedi. Muğla Üniversitesi. Yani şu barajın burada bu şartlarda olması çok büyük bir tehlike.
Sizce neden buraya yöneldiler?
Bakın diyorum ya size, yöne, yönelmesinin sebebi Dikili ile Küçükkuyu arasında yerleşim merkezi. Her gün belki şu anda bilmiyorum beş yüz bin, bir milyon insanın yaşıyor yani şu anda. Bunun tabii su ihtiyacı var. Devlet bunu karşılayacak. Ama karşılarken da halkı mağdur etmemesi gerekir.
Tabii halkı mağdur etmeden.
Mağdur etmediği müddetçe kimse burada karşı çıkmaz. Ne diye karşı çıksın?
Nasıl etmeden temin edebilir bunu?
İşte onu da nasıl etmeden temin edebilir? Evet, Edremit Belediyesi su aldı. Edremit Belediyesi'nin almış olduğu su aynı şartlarda alınabilir. İşte, işte burada mesela aynı şartlarda büyük şeylerle, kanallarla bu suyu istediği yere taşıyabilir.
Teşekkür ederim.
Kireçlik Vadisi bir cennettir. Cennetimizi cehenneme çevirmeyeceğiz.